Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde öğretim yöntem ve teknikleri ile ilgili bilgileri özet bir şekilde sunmaya çalışacağım. Ana başlıkları vereceğim. Başlayalım. Öğretim ilkeleri neler? Hedefe ya da kazanıma uygunluk ilkesi, öğrenciye görelik ilkesi, yaşama yakınlık ilkesi, bilinenden bilinmeyene ilkesi, basitten karmaşa ya da kolaydan zora ilkesi, yaparak yaşayarak ya da aktivite ilkesi, somuttan soyuta ilkesi, ekonomiklik ilkesi, yaşama yakınlık ilkesi ya da bir diğer adıyla işlevsellik, açıklık, ayanilik ilkesi, bütünlük ilkesi, güncellik, bir diğer adıyla aktüelite ilkesi, otoriteye itaat ve özgürlük ilkesi, sosyallik ilkesi diye de bilinir. Şimdi öğretim ilkelerine baktık. Genel olarak öğretim ilkelerinin burada bu sayfada açıklaması verilmiş. Sizler okuyabilirsiniz ama tek tek ben bakmayacağım. Çünkü dersimiz çok uzuyor böyle olursa eğer. Öğretim stratejisi bir diğer adıyla yaklaşımı ne? Strateji, dersin amaçlarına ulaşmasını sağlayan yöntem, teknik ve araç gereçlerin belirlenmesine yön veren genel bir yaklaşımdır. Şu şekilde sınıflandırılır strateji. Öğretim stratejisi, sunuş yoluyla öğretim stratejisi, buluş yoluyla öğretim stratejisi ve araştırma yoluyla öğretim stratejisi. Öğretim yöntemi ya da öğretim yolu ya da metodu nedir? Öğretim stratejisine bağlı olarak ilgili dersin hedeflerini gerçekleştirici yollara denir öğretim yöntemi ya da metodu. İçeriğin en etkili bir biçimde öğrencilere kazandırılma biçimidir. Genel olarak öğretim yöntemleri şunlardır: düz anlatım, tartışma, örnek olay, gösterip yaptırma, proje, problem çözme, bireysel öğretim yöntemi. Öğretim tekniği, bakalım tanımı nedir? Öğretim tekniği daha çok özel öğretimsel süreçleri ifade etmektedir. Öğretmenlerin seçtikleri öğretim yöntemlerini uygularken sergiledikleridir öğretim tekniği. Öğretim teknikleri dört başlık altında ele alınır. Gruplu öğretim tekniği, bireysel öğretim tekniği, sınıf dışı öğretim tekniği ve aktif öğretim teknikleri. Bu sonradan eklenmiş. Öğretim modeli ne? Modeller öğretime yönelik felsefi bir bakış açısını ve öğretimsel uygulamaların düzeyini ortaya koyar.
Öğretim taktiği tarzı nedir o zaman? Öğrencilerin konuya olan ilgilerini arttırmak için öğretmenin kendine özgü olarak geliştirdiği etkinliklerdir. Öğretim stili ya da öğrenme biçimleri nedir? Bireylerin kendi özelliklerine uygun olarak oluşturdukları öğrenme yöntemlerdir. Şimdi şurada öğretim stratejilerini vermiş. Üç ana başlık altında inceleniyordu. Sunuş yoluyla öğretim stratejisinde hangi kavramları bilelim? Anlamlı öğrenme, alış ya da anlam alma yoluyla öğrenme yaklaşımı diye de bilinir bu. Aşamalarını görüyorsunuz ekranda sunuş yoluyla öğretim stratejisinin. Aynı zamanda kullanım alanları bunlar. Buluş yoluyla öğretim stratejisi var. Keşfetme yolu ya da seziş yoluyla öğretim diye de geçer. Aşamalarını da ekrana bakalım, okuyabilirsiniz. Şimdi uyarımıza bakalım. Sunuş yoluyla öğretim bazı yönleriyle buluş yoluyla öğretime benzer. Ancak sunuş yoluyla öğretimde ilke ve kavramları öğretmen sınıfa açıklar. Öğrenme öğretme etkinliklerinin merkezinde öğretmen vardır sunuş yoluyla öğretim stratejisinde. Buluş yoluyla öğretimde ise ilke kavramlarla ilgili genellemelere öğrencinin kendisi ulaşır. Öğretmenin yolu öğrenciye kılavuzluk etmek ve öğrenme ortamını düzenlemektir. Ve son olarak stratejilerden araştırma ve inceleme yoluyla öğretim stratejisi. Hazırlık evresi, uygulama evrelerinden ulaşır, oluşur. Kullanım alanlarına bakalım. Yöntem seçerken nelere dikkat edilir? Dersin ve konunun hedeflerine, kazanımlarına, öğrenci grup, grubunun özelliklerine, öğrencinin niteliğine, niceliğine, öğretmenin özelliklerine yani öğretmenin kişiliği ve yöntem bilgisine, zaman ve fiziksel ortam, maliyet gibi etkenlerden etkilenilir yöntem seçilirken. Şimdi öğretim yöntemleri var, onlara bakalım. Anlatım yöntemi var. Sunu, düz anlatım, takrir diye de geçmekte. Kullanım yerlerine bakalım. Örnek olay yöntemi, bir diğer adıyla olay incelemesi ya da vaka analizi yöntemi. Sınıfa herhangi bir örnek olay getiriliyordu burada. Bireysel çalışma yöntemi var. İşte bireysel öğretim temelli teknikler neler? Programlı öğretim, bilgisayar temelli destek, bilgisayar temelli ya da bilgisayar destekli öğretim, tutor destekli eğitim, akran öğretimi. Gösterip yaptırma yöntemi var yine ve tartışma yöntemi.
Tartışma tekniklerine bakalım şimdi. Panel, panelle ilgili anahtar kelimelere bakacağız sadece. Farklı bakışlar, değişik görüşler, farklı açılar, değişik boyutlar diyorsa panel. Yani bir konunun farklı açılardan, farklı görüşlerde kişiler tarafından ele alınması, tartışılması. Zıt panel var. Zıt panelde neyi bilelim? Soru grubu soruları sorar. Yani bir de cevap grubu var, yanıtları verir. Yani soru grubu ve cevap grubu kelimelerini görürseniz zıt panel diyelim. Kolegyum, kologyum bir diğer adıyla uzmanlar sınıfa gelir, öğrencilerin sordukları soruları cevaplandırır. Forum var yine, seyircilerin, izleyicilerin de katılabildiği bir teknik. Sempozyum, bilgi şöleni. Konuşmacılar konuşmalarını yaptıktan sonra konuşma bitiminde bunlar tebliğ bildiri yayımlarlar. Workshop var. Çalışma atölyesi ya da çalıştay ya da çalışma grubu diye de geçer. Özellikle belli bir konuda uzmanlaşmış kişilerin, deneyimli kişilerin bir arada konuştukları, sorunlara çözüm ulaş, ulaştırmaya, çözüm bulmaya çalıştıkları bir teknik. Münazara var biliyorsunuz, tez, antitez var. Açık oturum var yine. Bir başkan var. Başkandan izin alınarak konuşturulur, konuşulur. Arama konferansı, çember tekniği var yine. Şimdi diğer tartışma teknikleri var. İsimlerini görüyorsunuz. Bunlar grupla yapılan tartışma türleri. Bunlar bireysel yapılan tartışma türleri neler? Seminer, konferans, söylev, briefing, briefing, demeç. Bunlar tek, bireysel yapılır. Problem çözme yöntemi, probleme dayalı öğrenmeye e, bakacağız şimdi. İki evreden oluşuyor. Hazırlık, hazırlık ve uygulama evresi. Problem çözme yönteminde kullanılacak problem durumunun genel özellikleri var. Mesela öğrencinin düzeyine uygun olmalı, birçok çözüm yollarını içerebilmeli, uygulanabilir olmalı, dersin kazanımına uygun olmalı, ilgi çekici, merak uyandırıcı olmalı, gerçek yaşamla ilgili olmalı. Ele alınan problem. Geleneksel ve problem çözmeye dayalı öğrenme sınıflarının karşılaştırılması var. Şimdi karşılaştıralım sınıfları. Geleneksel sınıflar öğretmen merkezlidir. Kitaplardan öğrenme esastır. Çok miktarda öğretmen konuşmaları vardır. Ders kitaplarına dayalı beceriler, ev ödevleri konusudur. Sınıfta normal oturma planı vardır. Dersler daima sınıfta yapılır. Öğrenciler, öğretmenler tarafından aktarılan bilgileri birer sünger gibi emerler ve sıkıcıdır. Geleneksel sınıf. Problem çözmeye dayalı öğrenme sınıfları nasıl? Öğrenci merkezlidir. Gerçek hayat problemlerinden öğrenme esastır.
Bütün sınıfın katılımı ile gerçekleşen tartışmalar vardır. Gerçek hayat becerileri söz konusudur. Sınıfta informal bir oturma planı uygulanır. Bazı dersler sınıf dışında yürütülür. Öğrenciler bilgileri edinir, yorumlar, uygular, ilginç ve eğlencelidir. Yani birbirinin tam tersi. Problem çözme yönteminde kullanılan zihinsel beceriler var arkadaşlar. Neler? Tümevarım yöntemi, özelden genele, tümden gelim yöntemi, genelden özele, analiz yöntemi, ayrıştırma, çözümleme, sentez yöntemi, hipotetik yöntem, tümevarım ve tümden gelim yöntemlerinin birlikte kullanılması, analoji var. Metafordan farklı, birbirinden karıştırmayalım. Analoji benzetim tekniğiyle karıştırılmamalı. Benzetim gerçeğe yakın bir model üzerine yapılan uygulamadır. Hareket ve edim vardır. Analoji ise sadece bir düşünme sürecidir. Ve diyalektik, tez, antitez eşittir sentez. Proje yöntemi, proje temelli öğrenme. Proje yönteminde izlenilecek adımlar var. Önce hedefler belirlenir. Daha sonra değerlendirme ölçütleri belirlenir. Planlama, çalışma takvimi oluşturulur. Araştırma, eyleme geçilir. Proje sunumu yapılır beşinci aşamada. altıncı aşamada ürün ve sunum olur ve yedinci aşamada değerlendirme olur. Proje yöntemi tasarı geliştirmeye, hayal etmeye, planlamaya, kurgulamaya dayalı bir öğrenme anlayışıdır. Öğrenciyi yaratıcı, üretken kılar. Öğretim teknikleri var arkadaşlar. Tek tek açıklamasını yapmayacağız. Beyin fırtınası, bir diğer adıyla buluş fırtınası diye de geçer. Görüş geliştirme var. Görüş geliştirmede ne oluyordu? Bakalım, katılıyorum, katılmıyorum gibi e, kartlar oluşturuluyordu görüş geliştirmede. Aynı zamanda öğrenci fikrini değiştirebiliyordu. Bu önemli. Altı şapkalı düşünme tekniği var. Beyaz şapka nedir? Tarafsız şapkadır. Siyah şapka kötümserdir. Tehlikeleri fark eder. Yeşil şapka yenilikçidir, yaratıcıdır, yeni şeyler üretir. Kırmızı şapka duygusaldır. E, duygusal açıdan bakar her şeye. Sarı şapka iyimserdir, hep olumlu yönden bakar. Mavi şapka ise e, sonuçlar üzerine yoğunlaşır. Bir de altı ayakkabı var arkadaşlar. Diğeri düşünme tekniğiydi. Bu da uygulama tekniği. Lacivert resmi ayakkabı. Resmi işleri temel alır bunlar. Rutin işleri uygular. Gri spor ayakkabı. Bu bilgi toplar, araştırma yapar, delil toplar. Kahverengi yürüyüş ayakkabısı ise esneklikten yararlanır. Turuncu lastik çizmeler tehlikeleri fark eder. Pembe ev terliği hassas davranır, sevgiyi ifade eder. Mor birinci çizmeleri var. İşte otoriteyi temsil eder. Yetkiyi temsil eder, hakimiyeti, liderliği, üstünlüğü temsil eder.
Şunu unutmayalım. Altı şapkalı düşünme tekniği düşünce sürecindeki süreci, düşünceyi, altı uygulamalı ayakkabı tekniği ise uygulama sırasındaki süreci yansıtır. Rol oynama tekniği var biliyorsunuz. Drama yine aynı şekilde. Bunlar öğrencilerin yaratıcı düşünme, empati gibi, aynı zamanda yaparak, yaşayarak gibi yönlerden faydalı olur, eğiticidir. Mesela rol oynama ve drama tekniğinin benzer yönlerine ve farklı yönlerine bakalım. Rol oynama ve drama oyun temellidir, canlandırma esastır, duyusaldır, sosyal gelişimi destekler. Bir grup karşısında gerçekleştirilir rol oynama ve drama. Her ikisinde de bir rol vardır. Tiyatral tekniklerdir bunlar. Farklı yönler neler? Rol oynamada bir kişilik karakter canlandırılırken dramada canlı cansız her türlü kişi ya da obje canlandırılır. Rol oynamada daha çok empatiyi temel alır. Duygusal boyutu yüksektir. Drama ise daha çok canlandırma temellidir. Drama rol oynamaya oranla daha geniş ve kapsamlıdır. Sahne, kostüm ve benzeri hazırlıkları olabilirken rol oynama daha basittir. Drama rol oynamayı da kapsar. Bunu unutmayalım. Ne demiştik? Daha geniştir drama. Rol oynama drama tekniklerinden biridir. Drama olay ve durumlarla ilgilidir. Rol oynama ise duygu ve tutumlarla ilgilidir. Bunları unutmayalım. Soru cevap tekniği var. Bir diğer adıyla Sokrat yöntemi diye de bilinir. Gösteri tekniği var. Demonstrasyon diye de geçer. Gösteri biliyorsunuz bir uzman kişi ya da öğretmen tahtaya çıkar, öğrencilerin görebileceği bir yere çıkar. İşte göstermek istediği, uygulanması gereken şeyleri gösterir öğrencilere. Mikro öğretim tekniği var. Genellikle aday öğretmenlerin uyguladığı, kendilerini görmek, değerlendirmek için. Benzetim ya da benzetişim ya da simülasyon, özellikle tehlikeli, riskli bir durumu göstermek için gerçeğe yakın bir ortamda yapılan tekniktir bu. Şimdi analojiye bakalım. Analoji bir problem çözme tekniğidir. Mevcut önceki bilgilerden hareket edilirken benzetimde yapay gerçek ortama benzeterek oluşturulur. Tekrar ediyorum. Analojide bir problem çözme tekniğidir analoji. Problem çözülür. Mevcut önceki bilgilerden hareket edilir. Benzetimde yani simülasyonda ise yapay bir ortam vardır. Gerçek ortama benzetilir burası. Gösterip yaptırma yöntemini biliyorsunuz zaten. Öğren, önce öğretmen yapar, daha sonra öğrencilere yaptırılır ve psikomotor beceri temellidir gösterip yaptırma. Benzetim, simülasyon ise genellikle sanal ortamlarda yapılır. Yani psikomotor beceri kazandırmaz bu.
Eğitsel oyun var. Oyunlaştırma, deney laboratuvar tekniği, istasyon tekniğini biliyorsunuz. Öğrenciler yarım bırakılan işi tamamlıyordu. Konuşma halkası var. Konuşmak isteyen kişi, öğrenciler önce halka şeklinde otururlar. Daha sonra konuş, konuşmak isteyen bir kişi elinde herhangi bir e, cisim bulundurur. O cismi alan kişi söz hakkına sahiptir. Aynı zamanda bu kişi ne hissetmiştir, ne düşünmüştür gibi sorular sorulur. E, konuşmak istemeyen pas diyerek geçer. Balık kılçığı tekniği biliyorsunuz. Bir problemin ya da olayın nedenleri ve alt nedenleri gösteriliyordu. Bilişsel çıraklık neydi? Kademe kademe bir davranışın öğretilmesinde kullanılıyordu. Bir öğretmen öğrencisine bir şeyi aktarırken kendisini kademe kademe çekiyordu. Sokrat semineri var. Burada genellikle üst düzey bir metin var. Bunu unutmayalım Sokrat seminerinde. Sokratik tartışma var. Bu Sokratik tartışmanın iki kısmı var. İroni basamağı ve doğurtmaca basamağı diye. İroni basamağında sorular soruluyor. Soruların hiçbirinin doğru olmadığı öğrencilere hissettiriliyor. Doğurtmaca basamağında ise öğrenciler yeni bilgiler ortaya çıkarıyorlar. Sınıf dışı öğretim teknikleri var. Biz sınıf dışı öğretim tekniklerine bir diğer dersimizde bakalım bence. Bakalım kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.